Vermiş mi yüzüğü Derya'ya bakalım. Vermemiş. Kandemir. Mor sütümün kokçusu. Sebastian! Oh nein, senin ne işin var burada? Ex'ten next olmaz. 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 Olmaz.
Maşuka.
Bilinçaltım gene alt üst oldu yenge.
Ne oldu be?
Ya Kandemir'i düşlerken Sebastian'ı gördüm.
Sebastian kim? Sen tanımadığın adamı niye alıyorsun bilincinin altına Maşuka?
Eski manitam, yürütemedik.
Yürümez tabii. Adam çeker mi senin nazını?
Nazımı çekiyordu. Kendi nazıydı. Beni kandırdı. Bir gün böyle çok rüzgarlı bir gündü. Peru düştü.
Gelme mi?
Peru düştü. Onun için dazlakların olduğunu fark ettim.
Ah kızım. Ne yapıyorsun sen burada?
Yüzüğü verdi mi Derya diye baktım ama vermemiş yani.
Aa kız çekindi mi yoksa yavrum? Maşuka biz mi bir şey yapsak, bir çıtlatsak mı acaba? Ha?
Evet ya biz
Hop hop bir dakika. Öyle çıt pıtı yok. Çıtlatmak falan ne oluyor yine?
yatak yüzlerini
Çarşafını taksitle 12.
değiştirelim mi?
Anladım. Yine arkamdan iş çevriliyor. Tamam. Evet. Yüzük nerede anne? Yüzük nerede Maşuka? Ya kızım sen nasıl bir insansın ya?
Ama çok güzel değil mi? Bak nasıl parlıyor.
Ceyhun, niye vermedin Derya'ya yüzüğü oğlum?
Bilmem. Sence? Ya karışmayın benim işime Allah aşkına.
Ceyhun bunun karışması mı var oğlum? Bütün mahalle bizim haberle çalkalanıyor. Derya'yı isteyeceğimizi biliyor herkes.
Derya bilmiyor anne.
Ben de onu diyorum, niye bilmiyor? Git söyle bugün hallet bu işi. Yarın kızı isteyeceğiz. Vallahi tohuma kaçtın.
Anne ne ikide bir tohum tohum ya, hıyar mıyım ben? <laughs> Bak öldürürüm sizi ha. Ver şunu.
Yok, çıkmıyor.
Anne çıkmıyor şu, çıkar şunu.
Çıkmaz tabii, Derya'nın incecik parmaklarına göre aldık. Senin toynağına göre mi aldık onu biz?
At ayağı.
Ah.
Sağ yap gel. Sağ yap gel. Kır biraz kır. Öyle giremezsin tek manevrada. Bak ben ne diyorum ya, Allah Allah. Kır biraz gel. Hop. Gel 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 gel. Beni dinle gel. Gel diyorum sana. Gel. O ayda. Öyle de gel demedik be. Ne kerkenessin sen be. Şe.
Hacı amca ne yaptın ya? Senin yüzünden vurduk arabayı.
Ne benim yüzümden? Burada popomu yırttım ben. Şöyle yap gel dedim, sağ yap gel dedim, yavaş gel dedim, şöyle dedim, dinlemedin beni ya. Nereden aldın sen ehliyeti kardeşim? Hangi bakkaldan aldın be? Kim veriyor size bunları? Tövbeler olsun ya Rabbi.
Sana güvenen de kabahat zaten. Sensörü var o kadar.
Sen soru, sen soru diyorsun. Ne sor? Ne sordun da ben sana cevap vermedim? Bal gibi girdin işte çöpe. Anladın mı?
Ne oluyor Servet abi, hayırdır? Ne oluyor birader?
Ceyhun bırak ya. Ötüyor burada, girdi çöpe, devirdi kutuları mutuları. Şimdi bana buluyor kabahati. Al bunun ehliyetini. Hemen al, bir daha da geri verme. Ben bunun gibilere değil, araba, bisiklet sürdürmem şerefsiz evladı.
Hadi birader, hadi sen de başka yere park et. Hadi, hadi.
İşte böyle ehliyet veriyorlar. Bunlar da şoförüm diye asfaltta dolaşıyorlar. Hadi yürü. Yürü taş arabası, anca gidersin. Öğren de gel. Ha Ceyhun, seni de tebrik ederim bu arada. Namert Köprüsü'nden vakvakları ürkütmeden <laughs> geçmişsin. <laughs> Bravo, tebrikler. Bir şey duydum. Derya'yla sözleniyormuşsunuz galiba ha?
Bakalım Servet abi ya, hayırlısı.
Bırak şimdi bu ayakları, benden saklama. Benden bir şey çıkmaz. Kimseye söylemem. Hadi hayırlı olsun. Yalnız düğünü hemen yapmayın ha. Altın takacak halimiz kalmadı. Nanay bizden kapik işlemez. Su vanasını kapattık fazla geliyor diye. Duvarla teyemmüm yaptık, öyle temizlendik. Ama buna rağmen 50 lira geldi su parası. Bayanlar siz de duyun, hanımlar.
Ceyhun oğlum çok sevindik. Allah tamamını erdirsin.
Sağ ol Fatma teyzem, sağ ol.
Çok yakışmışsınız Derya'la. Maşallah. Tüh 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 tüh.
Çok sağ olun, sağ ol. Ben geç kalıyorum. Servet abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Güle güle Ceyhun, hadi. Benden laf çıkmaz ha. Ama bunlar söylerler. Bunlar dedikoducu. Vallahi işleri güçleri altın günü, euro günü, mark günü kalça büyütürler. Pastalar, kekler. Dedikodu Allah bunlar da o. Çan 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 çan. İşiniz gücünüz dedikodu.
Kızım neymiş müjdeli haber? Söylesene, meraklandım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta.